Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda ülkemize 24 Mayıs 2023 tarihinde gelen Renault Austral'in yakından incelemesini yapacağız. Gelin hep beraber Renault Austral'e bakalım. Arkadaşlar, Renault Austral'in dikkat çeken tasarımı ön ızgaranın daha güçlü ve kaslı bir yapıda olması. Yani özellikle BMW'nin aynı araçlarındaki olduğu gibi logonun daha büyük, ön ızgaranın siyah piyano black detayların daha ön plana çıktığını görebiliriz. Bu araç 1.3 mild hibrit, yani %80, %8'e kadar enerji tasarrufu sağlıyor. Farlara baktığımız zaman LED Pure Vision farlar burada bizi karşılıyor. Yani öndeki araç ve yaya veya araç durumuna göre LED'lerin bazıları yanıyor ve bazıları sönüyor. Bu da ön taraftaki kişileri rahatsız etmemiş oluyor. Yani yine ön tarafta birçok sensöre yer verilmiş. Bunlar yine çarpışmada olsun veya park sisteminde olsun size daha rahatlık, kolaylık sağladığını söyleyebilirim. Şöyle ön tarafa baktığımız zaman yine piyano black detayın daha fazla olduğunu görebiliriz. Bu Alpina serisi olan bir seri. Sadece tek paket olarak geçecek. Gördüğünüz gibi Esprit Alpina paketi gelecek. Bir Tekno paket var, daha düşük model. O ise gelmeyecek. Yine siyah detaylı 20 inç elmas kesim alaşım jantlar bizi karşılıyor. Bu pakette yine tek jant seçeneği geliyor. Alt pakette ise 19 ve 17 inç seçenekler var ama ülkemize alt paket gelmediğini yine burada tekrar edeyim. Şöyle baktığımız zaman bu gri rengi özel bir gri renk, çift renk. Yine üst tabana baktığımız zaman, üst tarafa baktığımız zaman siyah olduğunu görebiliyoruz. Gerçekten araç zaten güçlü, hacimli bir araç olarak bize karşımıza çıkıyor. Bu arada uzunluk 4.5 metre, yani 4.5 metre bir uzunluğa sahip, 1.66 metre ise bir yüksekliğe sahip. Araç hem yüksek hem ise geniş olduğunu söyleyebilirim. Yine baktığımız zaman üst tarafta piyano black detaylar karşımıza çıkıyor. İşte köpek balığı, sırt anten kısmı da tasarım olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. 3D derinlikli arka stop farları bize karşılıyor. Gördüğünüz gibi 3D derinlik özelliği var. Aynı zamanda ise kırmızı renk burada kullanıldığını söyleyebiliriz. Evet, bagaj kısmına geldik. Şöyle anahtardan açmayı deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi otomatik olarak bagaj açılıyor. Gerçekten geniş bir bagaj hacmine sahip, onu söyleyeyim. Yani anahtarın tasarımı da şu şekilde. Ben pek tasarım olarak anahtarı beğendiğimi söyleyemem. Klasik bir anahtar kalmış. Yani bunun gibi tasarımsal olarak güzel bir anahtar olabilirdi. Bagaj kısmına baktığımızda 500 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Şöyle göstermiş olayım, büyük ihtimalle burada yine mild hibrit motoru da büyük ihtimalle bu kısımda yer alıyor. Yedek lastik de var bu arada. Siz bu ön koltukları yatık hale getirirseniz, pardon, arka koltukları 575 litrelik bir hacme sahip oluyor. Tamamen arka koltukları yatırdığımız zaman 1525 litrelik bir bagaj yani hacmine sahip olduğunu söyleyebilirim, yani litre olarak. Yine şuradan otomatik olarak kapatabiliyorsunuz bagajı.
Arka kamerası mevcut. Yine sensörler mevcut. Burada birçok sensör. Yine burada tampon kısmı piyano black olarak, yani daha detaylı. Şurada infinity far, daha uzun detaylı bir far seçeneği bizi karşılıyor. Hemen gelelim şöyle göstermiş olduğum yine 3D derinlikli arka stop farlarımız burada. Gördüğünüz gibi burada büyük ihtimalle 50 litrelik bir benzin deposuna sahip. Şurayı kapatabiliriz. Arka kısma geldiğimiz zaman gerçekten özellikle alkantre mavi dikiş detaylı bir kaplama var. Hem deri hem normal olarak bizi karşılıyor. Burada baktığımız zaman gördüğünüz gibi mavi detaylar, mavi dikiş detaylı nappa deri kaplama bu kısımlar burada. Piano black kapı kolu, yine gümüş detaylı kaplamalı bir kapı detayı burada bizi karşılıyor. Şu kısımda geniş olduğunu söyleyebilirim. Bu tarafta ise hoparlörümüz mevcut. Burada tabii bir tweeter, yani küçük hoparlörümüz, bir büyük 4, ön tarafta da 8, yani toplam 8 tane hoparlör mevcut. Aynı zamanda amfibi şeyi de burada mevcut olduğunu söyleyebilirim. Şu taraftan bir girelim. Evet, arka kısmına şöyle oturayım. Şöyle kapıyı kapatayım arkadaşlar. Gerçekten aracın iç hacmi olsun. Gerçekten arka tarafı çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Renault artık sınıf atlamış. Yani lüks sınıfa göz kırptığını söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi tamamen deri, mavi dikiş detaylı, hatta gördüğünüz gibi emniyet kemerleri üstünde de mevcut. Şöyle yatırdığınız zaman iki tane bardaklığımız burada mevcut. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar iç kısma baktığımız zaman biraz karanlık olduğu için görüntü çok net çıkmayabilir. Şöyle baktığımız zaman yine Isofix bağlantıları var. Çocuklu aileler için gerçekten bir kolaylık. Direkt kapaklı burada mevcut. Yine emniyet kemerleri mavi detaylı, dikiş detaylı olduğunu söyledim. Bu tarafa baktığımızda ise ön tarafa arkadaşlar burada iki tane havalandırma çıkışı bizi karşılıyor. İki tane USB-C hızlı şarj destekli nokta var. Burada herhangi bir boşluk yok. Yine burada şaft tüneli biraz yüksek. Burada kendini hissettiriyor. Burada Fransa, Renault'un markası olan ülkesi Fransa'nın amblem, yani Fransa bayrağı amblemi var. Burada yine saklama alanları var. Ön taraf, arka taraftaki kişiler için ön koltuk arkasında. Bu yine burada da yer aldığını söyleyebilirim. Tamamen camlar. Otomatik 4 tane hoparlör mevcut burada arkada. Bir tanesi üst tarafta kapıyı açtığımız, bir tanesi ise suyu, yani içeceğimizi koyduğumuz kısımda olduğunu söyleyebilirim. Tamamen panoramik cam tavanlı bir araç. Yine bu büyük ihtimalle şu üst tarafın kapanıyor yani. Burada tentesi mevcut. Onu da ön tarafta gösteririz. Gelin ön tarafa geçelim. Yine incelememize devam edelim.
Arkadaşlar şöyle bir ön tarafa geçelim. Yine aracı Multisense Smart teknolojisine sahip güvenlik önlemleri var. Birçok paket var. Yine gördüğünüz gibi burada kör nokta uyarı sistemi var. Buraya bir araç geldiği zaman şurada kırmızı nokta yandığını söyleyebilirim. Şöyle iç kısma girelim. Gerçekten aracın zaten iç kısmı hem konfor olsun hem teknoloji olsun çok ileri seviyede olduğunu söyleyebilirim. 4 cam otomatik, yine aynaları buradan otomatik olarak kontrol edebiliyorsunuz. Yan aynaları yine piyano black detay ve gümüş detaylar bizi burada karşılıyor. Aynı şekilde mavi dikişler de burada karşılıyor bizi. Çok geniş bir alan var. Burası da böyle bir boşluk var, yani ilk defa böyle bir şey görüyorum. Şöyle göstermiş olayım. Esprit Alpina paketi bu. Tekno Esprit Alpina paketi, gördüğünüz gibi burada Alpina logosu bizi karşılıyor. Yani basamak kısmında koltuklar tamamen, bak bunu elektrikli beklerdim yani, bu manuelmiş, onu söyleyeyim. Yani burada koltukta elektrik özelliği yokmuş yani. Hemen iç kısma bir bakalım. Evet arkadaşlar, hemen iç kısma girdik. İç kısma şöyle genel bir detaylı olarak burada incelemesini yapacağız. Aynı zamanda motor özelliklerinden de bahsedeceğiz. Burada yeni Renault'un eskiye nostaljik bir gönderme olarak Renault logosu bizi burada karşılıyor. Piyano black kaplamalı. Aynı şekilde Multisense burada düğmesi var. Şöyle bir basalım. Bu arada aracı bir çalıştıralım. Evet, araç çalıştı. Çalıştırmayayım mı? Ya sadece 2 dakika için. Neyse, aracın çalışmasına izin vermediler. Burada gördüğünüz gibi 10 inçlik bir gösterge paneli mevcut. Yine aynı şekilde 9 inçlik veya 7 inçlik bu pakete göre değişebiliyor. Bir multimedya ekranı burada karşılıyor bize. Apple CarPlay, Android Auto kablosuz olarak bağlantı mevcut. Hemen burada söyleyelim, yine direksiyonun tasarımı biraz daha böyle basık, yani sportif bir tasarım sağlamış. Baktığımız zaman yine aynı şekilde aracın vites kolu burada. Yani burada herhangi bir şekilde vites kolu yok arkadaşlar. Şu kısmı gördüğünüz gibi vites kolu, buradan vitesi değiştiriyorsunuz. Mercedes'lerde olduğu gibi arkadaşlar. Yine far ayarlarını bu taraftan yapabiliyorsunuz. Yine aracın gördüğünüz gibi elektronik park freni burada yer alıyor. Yine bu hold tuşu olması gerekiyor. Yine araçla ilgili otomatik şey takip sistemi, bagajı açma, hız sabitleme, yine bu aracı yolda sağlam bir şekilde kalmasını sağlayan özellikler. Gerçekten ekran çok canlı ve güçlü olduğunu söyleyebilirim. Piyano black detayları var. Multimedya ekranımız da burada çok canlı ve detaylı bir şekilde yer aldığını söyleyebilirim. Buradan yine klimaları manuel olarak da kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Baktığımız zaman üst tarafta yine gerçekten yumuşak bir deriye sahip olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü biraz sert bu taraf. Yine burada bir hoparlörümüz daha var. Yani toplam arkadaşlar 4, bakayım burada da var. 9 tane hoparlör varmış arkadaşlar. 8 tane dedim, yanlış oldu, onu söyleyeyim. Hemen bir torpidomuza da bakalım. Şöyle basıyoruz. Gerçekten iç hacmi geniş bir torpidoya sahip olduğunu söyleyebilirim. Baktığımız zaman yine burada güzel bir detay olarak piyano black ve mavi dikiş deri kaplamalı, Nappa deri kaplamalı olarak gittiğini söyleyebilirim.
Ön tarafa baktığımız zaman yine burada iki tane bardaklığımız mevcut. İki tane hızlı şarj sağlayan USB-C mevcut. Yine bir çakmaklık girişimiz burada mevcut. Aynı şekilde buraya basarakla yine burada gördüğünüz gibi saklama alanı var. Hemen şöyle göstermiş olayım. Kablosuz şarj desteği de var. Yine telefonlar için kablosuz şarj desteğine sahip telefonları buraya telefonu koyup şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yolcu koltuğu olsun, sürücü koltuğu olsun tamamen havalandırma yapıya sahip. Yani havalandırma özelliği yok, onu söyleyeyim. Yapıya sahip deri kaplamalı, nubuk deri, alkantre görünümlü bir deri kaplamalı bir koltuk var. Üst tarafa baktığımız zaman yine kararan dikiz aynamız, yine burada airbaglerle ilgili bilgi veren acil yardım, SOS, e-call dediğimiz, yine direkt telefonunuz olmasa bile burada Allah korusun bir sıkıntı durumda size direkt yardımı sağladığını söyleyebilirim. Burada yine kafa üstü led lambalar dokunmatik olarak çalışıyor. Herhangi bir düğme yok. Sarı ışık mı desek? Yok, sarı ışık değil, led ışıklar da mevcut. Yine aracın motoruna gelelim arkadaşlar. 1.3 160 beygir hibrit bir motora sahip, %8'e kadar enerji tasarrufu sağlıyor. Motorun kendisi arkadaşlar 100 kilometrede 6.3 litrelik bir ortalama yakıt tüketimi var. Benzin olarak gerçekten iyi bir rakam olduğunu söyleyebilirim. Bu açıdan araç ne kadar güçlü, yüksek, kaslı da olsa arkadaşlar yakıt açısından çok tasarruflu olduğunu söyleyebiliriz burada. Yani tasarım olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bir de burada yine arkadaşlar trafik levha tanıma sistemi. Burada ön tarafta kamera var. Aynı şekilde çarpışma engelleyici, önde bir yaya olsun, yolcu olsun veya araç olsun otomatik olarak frenleme özelliği, trafik işaretlerini tanıma, trafik levhalarını tanıma sistemi gibi birçok arkadaşlar daha anlatmadığımız güvenlikle ilgili, paketle ilgili, güvenlik paketiyle ilgili özellikler mevcut olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bu videoda ülkemize 24 Mayıs 2023 tarihiyle Renault Austral'i yakından bir inceleme yaptık. Bir detaylı özelliklerinden, motor özelliği olsun, tasarımsal özellik, bütün detaylarından bahsetmeye çalıştım. Tabii ki yanlışlarım olabilir. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi bu işi profesyonel değil amatör olarak yapıyorum. Bunu da dikkat ederek arkadaşlar eğer kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşça kalın.